Ekibi buldu arkadaşlar, bakalım. Arap mı attı? Evet, Arap attı ki tabii ki de. 4670 sıralaması da yüksek. Kolektif gücü de iyi bir rakip attı. Arap atmazsa zaten olmaz. Orospunun son çocuğu oyun. Bakalım. Güzel. Top çevirme oyunu oynuyor. 4-1-3-2. İyi bir kadrosu var. Bekleri de güzel bekler. Dosa kimi aldı? Kimi? Bergkamp güzel. Genellikle oyun tarzım Beckenbauer'ın uzun attığı toplarla oluyor defanstan çıkarken. Ama bazen böyle tek toplarla da çıktığım oluyor. Değişiyor ama işte defansta Osimhen'e uzun top atmak çok işime yarıyor. O sayede çok fazla gol buldum. Siz de deneyebilirsiniz bu dizilişi alıp. Bakalım rakip başlıyor. Bir santra taktiği yapabilir. 4-1-3-2'nin bir tane var santra taktiği çünkü. Şöyle yapalım. Pirlo'yu çekelim geri. Evet, hata yaptı. Aşağı atalım. Bir daha Mbappe'ye. Geriye dönelim. Şöyle Pirlo'yla bir kaldıralım. İndirir mi? Ortayı kapatalım. Oraya atacak. Güzel. Şöyle, şöyle. İyi zamanlama ama De Ligt iyi kesti. De Ligt iyi kesti. Şöyle şuraya pres yaparsak alırız yüksek ihtimalle. Bakalım. Cruyff'la aşağı kapatacağım. Ortaya oynayacak yüksek ihtimalle. Yok. Defansta top çeviriyor. Çünkü iyi kapattım yani. Bir zahmet oynamasın. Uzun vurması lazım aslında ama çok top çevirdi. Hata gelecek. Aynen öyle. Şöyle bir pas. O ayak ananın amına girsin De Ligt ya. Ne yapıyorsun oğlum sen ya? Pro bedel. Evet, FPS 10'a düştü. Şimdi Osimhen indirir mi? İndirdi. Mbappe, Pirlo geçmedi. Mbappe aldı. Mbappe. Tamam. Hadi ya. Şöyle. Şuraya. Yeter lan. Gol oldu Cruyff'la. Cruyff bunları çok iyi yapıyor. O koşuları, o son vuruşları çok iyi yapıyor. Cruyff'u çok beğeniyorum. Zaten 200 gol, 200 asisti var. Yani anormal bir istatistik. Gitsin Mbappe. Şöyle bir pas. Yok. Şöyle kapatsak şurayı. Ortayı da kapattım. Tamam, şu an pas atacak yeri yok. Evet, geriye dönmesi lazım mecbur. Aldım onu da. Şöyle. Ata. Şurayı gördüm. Bomboş.
Costacurta yok. Çıkamıyoruz. Şöyle Rodri. Şöyle bir defansımıza dönelim. Beckenbauer'in pası güzel. Raul. Osimhen. <clears throat> Annen var mı kardeşim? Güzel. Dön be. Neyse biz de. Ananı sikeyim ya. Ya kardeşim alamayacaksan neden ayak uzatıyorsun? Neden olur gibi yapıyorsun ya? Şöyle çeksek. Yok. Yani Delight bir ben de böyle oynamıyor zaten. Yani rakipte oynayışını gör. Güzel. Dias'ı beğeniyorum. Bazen ya ağır kalsa da çok iyi. Şimdi bakalım şu üstten bir koşu var. Üstten dedim. Orospu oyun. Üstten dedim ya. <clears throat> İlk yarı 1-0 bitti. Rakibi açıkçası hiç oynatmadık. Hiç oynatmadık. Biz de iyi bir şey yapmadık yani. Bir şutumuz var. Cruyff'la bulduk. Gol bulduk. Ama rakibi hiç yani ceza sahamıza bile giremedi rakip. Biz de giremedik aslında ama rakip sahayı bile geçemedi. Bizim sahamıza geçemedi bile. Öyle bir olay var. İkinci yarı bir santra taktiğiyle bulabilir miyiz golü? Bakalım. Umarım kapatmazlar Mbappe'yi. Götürdü adam. Şimdi sıkıntı işte. Tamam. Provedel. Uzun vursun mu? Osimhen. Güzel. İstediğimizi yaptık. İstediğimizi yaptık. Ama o bir tık hata oldu. O bir tık hatalı oldu. Raul alır mı? Alamadık. Çok kötü. Şu an iyi gelecek işte rakip. Aşağı görecek. Costacurta kapatacak ama. Gitti. Gitti gitti gitti. Şimdi biz çıkalım. Şimdi de biz çıkalım. O kadar da gecikmedim oyun ya. Abi bizim bir internet, bir telefon kasıyor. Ben anlamadım ki ya. Nasıl kazanacağım bu maçları ben ya. Koundé etrafında şöyle bir döndü. Bir daha döndü. Boş alan bırakmamaya çalışıyorum. İyi buldu boş alanı. Rodri çok güzel kesti. Şimdi bir kontra atağa çıkabiliriz. Raul. Şöyle bir terse atsak. Koundé çok defansta duruyor ya. Ulan şu Koundé bir bana çıkmadı ki yani. Oynatalım. Ama çok da gerek yok ya. Costacurta'yı ben beğeniyorum. Çok güzel müdahale Theo Hernandez'den. Osimhen'e iyi top değil ama Osimhen yetişti güzel.
Evet, yedik yüksek. Mükemmel müdahale. Ben kaymadım. Çok iyi girdi. Çok çok iyi girdi araya. Çok çok iyi girdi. Haydi Cruyff, şimdi alırsın. Evet, momentumu dayıyor oyun şu an. Hata yaptı. Bir oyuncu değişikliğine gidelim ya. Çünkü böyle olmayacak. Biraz sıkıntılar yaşamaya başladık artık. Lautaro'yu alalım. Musiala. Süper Lig tabii ki de. Griezmann. Yine Süper Lig diyelim. Ve Ronaldo mu? Ronaldo'yu alalım bence. Daha böyle top sürme becerisi olduğu için daha iyi olacağını düşünüyorum. Haaland da daha iyi aslında. Haaland da iyi aslında ama Ronaldo'yla bir oynayalım. Onun da sözleşmesini yeni imzaladım ya. Sıkıntı çekiyordum. Osimhen bazen aşağı bakıyordu. Lükse bak. Osimhen aşağı bakıyor diye Ronaldo ile sözleşme imzaladım. Çok iyi müdahale. Çok iyi müdahale Rodri'ye. Ronaldo tek pas. Çok iyi tek pas. Alır Griezmann, alamadık. Diaz. Pirlo. Şimdi bu telefon ne böyle ya? Dön geri. Yiyeceğiz abi, bu ne ya? Bu ağırlık ne böyle oğlum? 10 FPS oyun oynuyoruz ya. Çok güzel tek pas. Havadan kaldırsak şöyle bir atar onu Lautaro. Rezalet bir kafa vuruş. Rezalet bir kafa vuruşu Lautaro Martinez'den. Güzel geldik aslında. Şöyle beke oynamış olabilir mi? Olamaz. Aşağı kapatalım. Tamam. Ortadan şöyle oynayacak. Güzel. Alırız ya. Sıçtık gibi bir tık. Felfecir sıçtık. Vur. Güzel. Şimdi bir kontra. Çok güzel tek pas. Griezmann. Bekledim biraz. Gecikme var. Gecikme yapmadı. Neyse, bu maçı rahat kazandık. Araba karşı o kadar momentum vermedi oyun. Biz de çok bir şey yapmadık. Baksana, iki şutumuz var. Ama üst liglerde böyle yani. Alt liglerde ben daha çok şut çekerim. Ama bu üst liglerde biraz daha garantici oynadığım için az bir şut oldu. 14 puan aldık. 1838. Hemen hiç gecikmeden bir maça daha geçelim. Yani aslında yani bu kadar da az şut çekmem normalde maçlarda da bu maç bayağı az oldu yani. Atak da yapamadık. Bazen oluyor. Yani yine ama alt liglerdeki kadar oynadığım efektif oyunu oynayamıyorum. Zaten 4-2-2-2 geliyor genellikle rakipler. Oyun çok sıkışıyor orta alanı. Biraz sıkıntı oluyor. Onu hiç beğenmiyorum mesela.
Rakibimiz kesin yine Arap gelecek ya. Ya Arap gelir ya İranlı falan. İranlı gelir. Türk gelmez. Bakalım. Yine Arap geldi yüksek ihtimalle. Versene hazır orospu çocuğu. Nereden bulacaksın şimdi? Bak geldi yine Arap. Mustafa Sami. Messi'yi alalım mesela. Şöyle Ronaldo'yu çekelim üste. Lautaro. Evet, kadrosu gerçekten çok iyi. Çok çok iyi bir kadrosu var. Chiesa'sı da var yedekte. Bence onu ilk 11'e alır. Ya adam bir kere Rummenigge'si var. 1-0 önde başlıyor. Chiesa'sı var. Plase'yi de affetmez. Yani yapacak bir şey yok. Bug'lı ya. Bug'lı kartlar yani hocam. Oyuna para yatıramayan oynayamıyor mesela. Ayıp. Bu ayıptır ya. Evet. Hızlı kontratak oynuyor. Bir santra taktiği yapabilir yine. Yine 4-1-3-2. Ama bunun OOS'si biraz daha geride. Bakalım. Adamın Rummenigge'si var. Güzel. Santra taktiğini engelledik. Şimdi savunmamız biraz daha yerleşti. Theo kesti. Uzun top atalım. Osimhen indirebilir o topu. Tabii ki de indiremedi. Orospu çocuğunu niye oynatıyoruz ki? Niye oynatıyoruz ki biz bu orospu çocuğunu? Top indirsin diye oynatıyoruz zaten bu aptalı. Yoksa senin ne işin var bu kadroda? Aptalın oğlu. Koşamıyorsun bir de. Geri zekalı. <clears throat> Rodri. Alırız ya onu herhalde. Tamam. Raul. Osi. Ulan şu Messi'lerden de 50 top açtık ya. O kadar para biriktiriyorduk. 50 tane açtık ya. Hiçbir bok çıkmaz mı Messi'ye? Ve o kadar iyiler ki hepsi. Hala içimde kaldı. Lan amına. Tam şuraya oyna. Oğlum ne yapıyorsun Rodri? Güzel kestik. Çık ileri. Yedik gibi ya burada. Costacurta ama. Yani defans bek bu yüzden istiyordum zaten. Çok rahatlatıyor ya. Ya dön artık, dön ya. Ya kamyon musun kardeşim sen ya? Hiçbir zaman dönemeyeceksen senin ne mantığın var? Sen niye sahadasın oğlum ya? Hızlısın, boyun uzun diye oynatıyoruz. İkisini de yapamıyorsun. Oğlum sen salak mısın ya? Şöyle çek bir.
Şöyle dudak uçuklatan yapsak. Haydi. Siktir git sen nesin ya Triye. Orospu çocuğu kedi çıktı arkadaşlar yani yapacak bir şey yok. Çıkarttı topa bak. Neyse bunu alırız. Costacurta'nın hava hakimiyeti iyi. Yarrağımı alırsın dedi rakip. Adeta yani. Ben öyle algıladım. Şöyle çekeriz. Babacım topa gitsene sen. Topa niye kilitlemiyorsun? Şöyle. O bizi aşar babacım. O bizi aşar. Şuraya. Şöyle. Şöyle. Çok güzel. Çok güzel oynadık. Ama işte Cruyff. Dönemez abi. Dönemez ya Cruyff. Çok güzel. Çok güzel bir gol. Gerçekten ama offside. Offside. Yani neresi offside diyorum. Yarı otomatik offside sistemi yoksa bu oyunun ne mantığı var? Niye var bu oyunda var? Ya boş yapıyoruz ama. Ananın amı ya. Öf, hocam öyle bir girme şekli yok ya. Lan ne güzel gol atmıştık ya. Çok klas bir gol. Neyse. Şöyle gördük orada Raul'ü ama Theo Hernandez herhalde sağ ayağını sadece koşmak için kullanıyor. Bu çocuğu onu nasıl atamıyorsun? Yanında adam bile yok ya. Sen nasıl futbolcu oldun ya? Almamız yiyeceğiz. İyi bari yemedik lan. Normalde yerdik ya. Şarjımız da azalmış. SofaScore'dan bildirim ne ya? PSG maçı vardı ya. Onu bir izleriz ya. Hadi kardeşim hadi ya. Ne yapıyorsun? Pep Guardiola mısın? Amına kodumu ya. İlk yarıda değişiklik yapıyor. Sen benimle ilk yarıda berabere kalmışsın bir kere. Neyin değişikliğini yapıyorsun? Bir kere yani senin için iyi bir şey bu. Zaten ikinci ligdesin. Ne gerek var gerizekalı? Aptal mısınız ya? Aptal olmayın bu arada. Değişiklik yaptı mı? Yapmış güzel. Yapmasaydı fena saydırırdım da. Öyle tipler de var. 60 saniye bekletiyorlar. Değişiklik yapmıyorlar. Kardeşim ya git duraklat. Yapma. Güzel. Ruben Dias en son bu yüzden kadrodan çıkmıştı. Bu pası atamadığı için kadrodan çıkarmış. Ananı sikeyim. Siktir ya.
Ya uzun topla hızlı kontra atan bir kötü yanı var. Ben çünkü defanstan top paslaşarak çıktığım için oyuncular ileri geçiyor. Bunun geri gelmesini bekliyoruz bir daha. İşte. Neyse. Beke. İyi bir uzun top bekliyorum. Haydi bakalım. O indir. Güzel. Yok offside. Siktir git lan. Ya kardeşim bak. Osimhen. Koşamazsın koşamazsın. Şimdi mi koştun oğlum ya? Sen nasıl adamın önüne geçiyorsun? Maldini'nin önüne geçemezsin sen ya. Bakayım. Şöyle hata bekliyoruz. Yarrağımı yapar. <clears throat> Raul. Güzel yerde. Raul. Rodri. Şimdi. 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 Çok güzel. Çok şık. Ama direkt. Ya ben sikeceğim böyle oyunu ya. Kaç gündür full direkt vuruyor Pirlo. Abi boşa hamle attı lan adam. Diaz boşa hamle attı, gördün mü? Yamuldu lan. Oğlum yanında adam bile yoktu. Niye öyle bir şey yaptın? Atar. Çok bastım amına koyayım. Nasıl atıyor ya? Siktir git ya. Hocam durdur işte ya bak. <sighs> Alacağım oğlum o topu şimdi zaten. Alacağım zaten o topu. Haydi. Haydi. Ya neden kayıyorsun kardeşim? Salak mısın oğlum ya? Orada kayması için mesela rakibin salak falan olması lazım. Gitsem gideceğim çünkü oğlum. Hiç mi zekanı çalıştırmıyorsun ya? Neyse. Messi alacağım. Messi alacağım. Bir de Leao'yu alacağım. Çünkü bir buraya 10 numara bir oyuncu almıyorsam oyun tarzı olarak bir tane 10 numara kesinlikle olması lazım. Yoksa sıkıntı yaşıyoruz ataklarda. Hadi bakalım. Şimdi şu taştan bir oyun yapsak şöyle. O yan hakemin var ya, o bayrağı alacağım. Götüne bir sokacağım. Yani adam da haksız karar vermesin diyeceksiniz. Haklısınız aslında da yani. Abi yapacak bir şey yok ya. Beni buna zorluyorlar. Onu aldım bu arada. Neyse, onu aldık. Oyunda böyle saçma bir oyun. Pirlo Haaland'dan hava topu falan alıyor yani. Lan şut fake yaptım ya. Yapma kardeşim. Şu şut fake yapsam var ya. Belki de dur bir.
Ananın. Ya bu Çeh neymiş kardeşim ya. Şöyle bir siktir ya. Bir tık hücuma alalım. Diğer forvetimiz de ileri gitsin, Lautaro Martinez. Orada bir kontra atakla güzel bir oyunla golü bulalım. Oyunu yazdım. Umarım karşılarız bu topu. Siktir. Tamam Messi. Abi yapma ya. Kaleye dön kanka. Ya ne yapıyorsun ya? Oğlum ikisinde de iptal ettim. Haydi. Haydi. Haydi Ronaldo. Lautaro sever oraları. Sever oraları. Orospu çocuğu var ama kalede bir tane. Yani dünyanın en büyük orospu çocuğu yüksek ihtimalle Petr Cech'tir. Benim sikeceğim ya. Pirlo oldu dünyanın en büyük orospu çocuğu gözümde şu an. Bir gol geliyor gibi. Gol geliyor gibi. Siktir git ya. Neyse siktir boktan bir video oldu. Atacağım tabii ki de bu videoyu. Kendinize iyi bakın. Maçı ezdik bu arada yani.